Hani hep aklımızda sakin, düzenli bir güneş sistemi imajı vardır ya. Peki ya bu sakin görüntünün arkasında inanılmaz şiddet dolu, kaotik bir geçmiş yatıyorsa? Gelin hepimizin evi olan bu kozmik mahallenin gizli tarihine birlikte bir göz atalım. Hepimizin aklında o klasik resim var değil mi? Güneşin etrafında tıkır tıkır işleyen mükemmel yörüngelere sahip bir gezegenler ailesi. Tıpkı bir saat mekanizması gibi. Mükemmel bir düzen. Ama ya size bu huzurlu tablonun aslında vahşi, şiddet dolu ve gizemli bir tarihi gizleyen bir aldatmacı olduğunu söylesem? Hazırsanız bu kozmik gizemin derinliklerine dalıyoruz. İlk dosyamız bizi sistemin en tuhaf gezegenlerinden birine götürüyor. Buz devi Uranüs. Diğerlerinden çok farklı çünkü resmen yana yatmış bir şekilde dönüyor. Gelin bakalım bu tuhaflığın arkasında ne varmış. Düşünsenize, diğer bütün gezegenler bir topaç gibi dönerken Uranüs o kadar yana yatmış ki yörüngesi boyunca yuvarlanan bir top gibi ilerliyor. Bu normal değil, kesinlikle normal değil. İşte kilit soru da bu. Koskoca bir gezegeni alıp yan yatıracak kadar güçlü ne olabilir? Ne tür bir kuvvet böyle bir şeye sebep olabilir? Şu anki baş şüpheli, Güneş sisteminin o çalkantılı, şiddet dolu gençliğinden kalma devasa bir çarpışma. Öyle bir çarpışma ki bir gezegeni kelimenin tam anlamıyla yeniden şekillendirmiş. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu darbe sadece Uranüs'ü yan yatırmakla kalmamış, gezegenin iç ısısını da resmen içine hapsetmiş. İşte bu yüzden Uranüs'ün dış katmanları bugün gizemli bir şekilde bu kadar soğuk. Yani bu olay gezegenin tüm kimyasını bozmuş adeta. Peki Uranüs'e çarpan o devasa cisme ne oldu? Şimdi nerede? İşte bu soru bizi ikinci dosyamıza, yani Güneş sisteminin kaybolmuş dünyalarına, makinedeki hayaletlere getiriyor. Ayın nasıl oluştuğunu hiç düşündünüz mü? En güçlü teori bizi ilk hayaletimizle tanıştırıyor. Theia. Yaklaşık dört buçuk milyar yıl önce Mars büyüklüğündeki bu gezegenin o zamanlar daha bebek olan dünyamıza çarptığı düşünülüyor. O büyük çarpışmada Theia'nın kendisi yok olmuş olabilir evet ama mirası, yani bizim ayımız işte orada. Neredeyse her gece gökyüzünden bize gülümsüyor. Sıradaki hayaletimiz Vulkan ise tam bir aldatmacı ustası çıktı. Gökbilimciler tam elli yıl boyunca Merkür'ün yörüngesindeki tuhaflıkları açıklamak için bu hayalet gezegeni arayıp durdular. Peki sonra ne oldu dersiniz? Einstein çıktı ve dedi ki, aradığınız şey bir gezegen değil, Güneşin kütle çekimiyle uzay zamanı bükmesinin ta kendisi. Ve Vulkan, puf, bir anda buharlaşıp gitti.
Ama hayalet avı bitmedi, bitmiyor. Bugünlerde Güneş sisteminin en karanlık, en uzak köşelerindeki bazı cisimlerin yörüngelerindeki gariplikler bizi yepyeni bir hayaletin peşine düşürdü. Gizemli dokuzuncu gezegen. Av hala devam ediyor. Ve şimdi son dosyamıza geldik. Burada artık delillerimiz hayalet değil, cep canlı ve tam da olay yerinde. Karşınızda dev gezegenlerin yörüngesindeki yakalanmış serseriler. Bunlar bildiğiniz gibi gezegenleriyle birlikte oluşmuş, uslu uslu dönen uydular değil. Hayır hayır. Bunlar sonradan gelip gezegenin çekimine kapılmış, hikayeleri bambaşka olan kozmik avareler, gezginler. Ve sayıları da hiç az değil. Şuna bir bakın, tam üç yüz elli sekiz tane. Bunların her biri bir zamanlar Güneş sisteminin ne kadar hareketli, ne kadar kaotik ve öngörülemez olduğunun adeta yaşayan birer kanıtı. İşte bu tablo aradaki farkı çok net gösteriyor. Normal uydular, yani o iyi çocuklar, gezegenleriyle birlikte oluşmuş, yörüngeleri düzgün, neredeyse dairesel. Ama bizim bu serseriler öyle mi? Onlar sonradan yakalanmış. Yörüngeleri acayip eğik, eliptik, hatta bazıları gezegenin dönüş yönünün tam tersine dönen gerçek birer asi. Peki, tüm o delilleri topladık. Eğik devler, hayaletler, yakalanmış serseriler. Soruşturmamızın sonunda kararımız ne? Deliller son derece açık. Güneş sistemimiz öyle sakin, düzenli bir müze parçası falan değil. Tam tersine sürekli yeni ipuçlarının bulunduğu, sürekli evrilen bir kozmik suç mahalli gibi. Ve inanın bana bu soruşturma biz şu an konuşurken bile devam ediyor. Mesela bakın daha çok yeni James Webb Teleskobu Uranüs'ün yörüngesinde minicik yeni bir uydu daha keşfetti. S iki bin yirmi beş U bir. Her yeni keşif bu büyük hikayeye yepyeni bir sayfa ekliyor. Bu da aslında bize şunu hatırlatıyor. Bilimin tarihi sadece bulduğumuz doğruların değil, aynı zamanda yaptığımız hataların ve o hiç bitmeyen meraklı arayışımızın da tarihidir. Tüm bu şiddet dolu geçmiş, kayıp dünyalar ve yakalanmış serserilerden sonra insanın aklına şu soru takılıyor ister istemez: Güneş sistemimiz acaba daha ne gibi sırlar saklıyor? Cevapları bulmak için gökyüzüne bakmaya devam edeceğiz.